Izlemek istiyorum. Burada masadayım, büyüklerimin yanında konuşmak biraz zor olsa da medeni cesaretimi toplayıp ben de birkaç bir şey söylemek istedim. Beni Afyon Vakfı'yla ilk tanıştıran Sinan Hocam'dır. Kendisine teşekkür ederim. Önce Sinan Hocam olmak üzere tüm Afyon Vakfı'nda bizlere o biraz önce hocamız da bahsettiği 150 lira kadar hani küçümsenmeyecek miktar denen bağışı yaptıkları için hepsine teşekkür ederim. 2 yıl öncesinde ben de Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği Bölümü mezunlarındanım ve yapmış oldukları destekler sayesinde bugün belki de buradayım. Ben de küçük bir başarı hikayemden bahsetmek istiyorum. Afyon Cumhuriyet Lisesi son süper lise öğrencilerindenim ve İngilizceye olan merakım belki birkaçımız tanıyordur, belki hepimiz de tanıyordur. Afyon Cumhuriyet Lisesi öğretmenlerinden Erdal Çakçak'la başladı. Küçük bir dönem ödevi istemişti kendisi benden ve yapmış olduğum ödevi biraz basit karşılayarak önce arkadaşıma bunu tahtaya, tabloya as dedi. Daha sonra tablodan eliyle alarak aşağı attı ve ayağıyla birlikte onu parçalamaya başladı. Bu ödevin hakkı sadece tabloda 5 dakikadır dedi. Ve o günden sonra bu beni çok üzmüştü. Belki de İngilizce dersinde sınıfın en başarısız öğrencisiyken ben İngilizceyi muhakkak yapmalıyım ve hocamı bu konuda utandırmamalıyım diyerek İngilizceye başladım. Üniversiteye geldiğimde ise lise derecemde İngilizceyi en yüksek puanlarla tamamlayan öğrencilerimden bir tanesi bendim. Üniversiteye geldiğimde ise İngilizce öğretmenimin sınıftaki en başarılı İngilizce öğrencisi olarak beni seçmesi ve Erasmus programından bahsetmesiyle beraber hayatım değişmeye başladı. Hatice, Erasmus diye bir program var, buna katılmanı istiyorum, sınava mutlaka gir dedi. Erasmus hiç ilgimi çekmeyen bir konuydu fakat hocamın bana bu konuda önerisi beni de gururlandırdı. Peki hocam dedim. Sınava girdiğimde üniversiteden 3 kişi gitmesi gerekirken ikincilikle Erasmus programını kazandım. Erasmus programını kazandıktan sonra bir yıl Erasmus öğrencisi olarak Polonya'da öğrenim hayatımı devam ettirdim ve yüksek bir transkriptle üniversiteme geri döndüm. İkinci yılda üniversitemde değişik bir hizmet yapmam gerek, ne yapmam gerek diye araştırmaya başladım ve Erasmus staj hareketliliğini buldum. Üniversite hayatımda bana çok yardımcı olan yardımcı doçent bir arkadaşım sayesinde staj kurumu Ayarladım. Bir anaokulunda yaz döneminde 3 ay boyu stajımı tamamladım. Ve bundan sonra Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi benim bulduğum kurumla daha sonra öğrenci göndermeye başladı. Bundan sonraki hedeflerim sürekli yüksekti. Akademisyen olmak istiyordum. Akademik bir şeyler yapmam gerekiyordu. Normal bir şekilde devam etmemem gerekiyordu. Ve akademisyenlik hayatımda sürekli incelemeler yapmam gerektiğine inandım. Yüksek lisans programlarına başvurmaya başladım. Fakat üniversitemden kabul alamadım. Bana almak istedikleri öğrencinin ben olmasını söylemelerine rağmen bir takım torpiller nedeniyle üniversiteme giremedim. Ve birçok yüksek lisans programında aynı torpillerin işlediğini öğrendim. Kendime olan inancım bir nebze kırıldı. Fakat gene bırakmadım ve sınavlara girmeye devam ettim. Bu yıl Afyon Kocatepe Üniversitesi Sınıf Öğretmenliği bölümüne birinci arkadaşımı yarım puan farkla geride bırakarak ikincilikle yerleştim. Ve şu an akademisyen olma yolunda ilerliyorum. Fakat bir şey daha keşfettim. Çok güzel şeyler öğrenmiştim. Ama öğrendiğim bilgilerin yani ütopik kalmaması için bunları öğrencilerime de anlatmam gerekiyordu. Akademisyen hayatımı devam ettirirken aynı zamanda bu yıl KPSS sınavlarına hazırlanmaya başladım. Çünkü bir köy, bir şehir neresi olursa olsun Türk bayrağının dalgalandığı bir yerde küçük öğrencileri ideal bir şekilde yetiştirmem gerektiğine inanıyorum. O yüzden şu anki hedefim KPSS sınavını kazanarak atanmak, daha sonra akademisyen olarak bir üniversitede devam etmeyi düşünüyorum. Benim anlatmak istediklerim bu kadar. Herkese çok teşekkür ederim.
Evet, sıra sende sıra.